Piyasaların yeni haftaya hareketli başlamasıyla birlikte sarı maden fiyatlarında görülen ivme yatırımcıların dikkatini çekmeye devam ediyor. Rekor seviyelere yaklaşan grafikler, varlıklarını korumak isteyen vatandaşları uzman görüşlerine yönlendiriyor. 2025'in son günlerine girilirken, gelecek yıla dair belirsizlikler yerini somut tahminlere bırakmaya başladı. Finans analisti İslam Memiş, piyasaların merakla beklediği yol haritasını kamuoyuyla paylaştı. Altının kısa ve orta vadeli seyrine ilişkin yaptığı değerlendirmede analizlerini detaylandırdı. Memiş, özellikle önümüzdeki 6 aylık dönemin kritik olduğunu vurguladı. Uzmanın açıklamaları yatırımcıların stratejilerini belirlemesinde önemli bir rol oynuyor. İslam Memiş tarafından çizilen projeksiyonda 2026 yılının ilk çeyreği ve devamı için pozitif bir tablo öne çıkıyor. Memiş, mevcut ekonomik koşulların devam etmesi halinde altın fiyatlarında yükseliş eğiliminin yılın ilk yarısına kadar sürebileceğini belirtti. Küresel piyasalardaki gelişmeler ve iç dinamikler fiyatlamaları yukarı yönlü destekliyor. Değerlendirmesinde ons altın tarafında 4800-4880 dolar bandını işaret eden Memiş, yatırımcılar için önemli bir referans noktası belirledi. Uluslararası piyasalardaki söz konusu hedefler iç piyasayı da doğrudan etkileyecek. Gram altın içinse ilk hedefin 8000 TL olduğunu söyledi. Bahsi geçen seviyeler yatırımcıların portföy yönetiminde dikkate alması gereken kritik eşikler olarak görülüyor. Tahminler mevcut veriler ışığında yapılırken beklenmedik durumlar için de açık kapı bırakıldı. Piyasaların her zaman sürprizlere gebe olduğu gerçeği analizlerde kendine yer buldu. Jeopolitik riskler veya öngörülemeyen gelişmeler yaşanması durumunda daha yüksek seviyelerin de gündeme gelebileceğine dikkat çekti. Küresel ölçekte yaşanabilecek siyasi gerilimler güvenli liman talebini artırma potansiyeli taşıyor. Analist, piyasaların her zaman tetikte olduğunu hatırlatarak temkinli olunmasını öneriyor. Olası kriz senaryolarında altının tepkisinin çok daha sert olabileceği ifade ediliyor. Yatırımcıların anlık gelişmeleri takip ederek pozisyon alması önem arz ediyor. Uzman isme göre 2026'nın ikinci yarısı farklı bir dinamiğe sahip olabilir. Yılın ilk yarısında beklenen rüzgarın tersine dönme ihtimali üzerinde duruluyor. Memiş, söz konusu dönemde altın fiyatlarında aynı hızda bir yükseliş beklemediğini, hatta daha yatay ya da gerileyen bir trendin öne çıkabileceğini ifade etti. Piyasaların doygunluğa ulaşması veya ekonomik politikaların değişmesi grafikleri etkileyebilir. Bahsi geçen nedenle yatırımcıların yılın ikinci yarısını ayrı değerlendirmesi gerektiğini vurguladı. İlk 6 aydaki stratejilerin yılın geri kalanında geçerli olmayabileceği uyarısı yapıldı. Uzun vadeli planlamalarda dönemsel farklılıkların göz önünde bulundurulması gerekiyor. Yatırımcıların yanı sıra harcama yapacak vatandaşlar için de stratejik tavsiyeler verildi. Memiş, ev, araç ya da düğün gibi harcama planı olanlara da takvim uyarısında bulundu. Planlamaların doğru zamanda yapılması bütçe yönetimi açısından önem arz ediyor. Altının güçlü seyrinin 2026'nın ilk yarısında fırsat sunabileceğini belirten Memiş, zamanlamanın kazanca dönüşebileceğini aktardı. Ancak ikinci yarıda getirinin sınırlı kalabileceğini dile getirdi. Faiz politikaları ve kredi koşullarındaki olası değişimlerin de ilgili süreçte belirleyici olabileceğine işaret etti. Vatandaşların finansal kararlarını alırken belirtilen takvimi dikkate alması avantaj sağlayabilir. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, 2025'te altın fiyatlarının bu denli hızlı yükselmesini beklemediğini ifade ederek belirsizlik ortamının altına olan talebi ciddi şekilde artırdığını söyledi.
Altının önü açık diyen Yıldırım Türk, ons altın için iddialı tahminlerde bulundu. Uzman isme göre 2026 yılının ilk yarısında ons altının 4650-4850 dolar bandına yükselmesi bekleniyor. Altının önü açık diyen Yıldırım Türk, ons altın için iddialı tahminlerde bulundu. Uzman isme göre 2026 yılının ilk yarısında ons altının 4650-4850 dolar bandına yükselmesi bekleniyor. Yılın ilerleyen aylarındaysa bu yükselişin devam ederek Eylül ayında 5000 dolar seviyesinin görülme ihtimali oldukça yüksek. Altın fiyatlarında olası geri çekilmeler hakkında da değerlendirmelerde bulunan Yıldırım Türk, kısa vadeli düşüşlerin mümkün olduğunu ancak bunun kalıcı olmayacağını ifade etti. 2025 yılı piyasalarda kartların yeniden dağıtıldığı yıl oldu. Altın 50'den fazla rekor kırarken gümüş %150'lik getiriyle yatırımcısının yüzünü güldürdü. Bir dönemin efsanesi Bitcoin ise yılı zararla kapatıyor. Ünlü ekonomistten o gemiyi terk edin uyarısı geldi. 2025 yılı piyasalarda kartların yeniden dağıtıldığı yıl oldu. Altın 50'den fazla rekor kırarken gümüş %150'lik getiriyle yatırımcısının yüzünü güldürdü. Bir dönemin efsanesi Bitcoin ise yılı zararlı kapatıyor. Ünlü ekonomistten o gemiyi terk edin uyarısı geldi. Küresel piyasalarda 2025'in son günleri güvenli liman savunucularıyla dijital varlık iyimserleri arasındaki mücadelenin sonucunu belirledi. Terazi açık ara farkla değerli metaller lehine ağır bastı. 2025, altın ve gümüş yatırımcısının bayram ettiği, kripto para yatırımcısının ise saç baş yolduğu bir yıl olarak kayıtlara geçti. Cuma günü altın vadeli işlemleri 4550 doların üzerine çıkarak rekor tazeledi. Ancak yılın asıl sürprizini gümüş yaptı. Fiziksel kıtlık endişeleri ve artan endüstriyel taleple parabolik bir yükseliş sergileyen beyaz metal ons başına 75 dolara aştı. Gümüş, yılbaşından bu yana yatırımcısına %150 kazanç sağlayarak 2025'in şampiyonu ilan edildi. Değerli metallerdeki bu görkemli yükselişe karşın Bitcoin BTC beklentilerin çok altında kaldı. Yılbaşından bu yana yaklaşık %6 değer kaybeden lider kripto para birimi yatırımcısını hayal kırıklığına uğrattı. Wall Street stratejistleri de bu tablo karşısında hedeflerini küçülttü. Standard Chartered Bitcoin için daha önce açıkladığı 200 bin dolarlık yıl sonu hedefini 100 bin dolara çekerken 2026 projeksiyonunu da 300 bin dolardan 150 bin dolara indirdi. Piyasaların deneyimli ismi Louis Navellier yatırımcılara net bir çağrıda bulundu. Navellier, altın fiyatlarının 2025'te neredeyse %70 artması ve çoğu kripto para biriminin değer kaybetmesiyle kripto para yatırımcılarının altına yönelme zamanı geldi dedi. Navellier, Merkez Bankası alımları ve yüksek likiditeyi bu geçişin ana nedeni olarak gösterdi. Kripto eleştirmeni Peter Schiff ise tartışmalara sert bir noktadan dahil oldu. Schiff, teknoloji hisseleri yükselirken Bitcoin yükselmiyorsa, altın ve gümüş yükselirken de yükselmiyorsa ne zaman yükselecek? Cevap, yükselmeyecek ifadelerini kullandı. Piyasalarda ibre yeniden yeşile döndü. Altın fiyatları tarihi zirvelerini test etmeye devam ediyor. Gram altın son olarak 6235 TL seviyesini görerek rekor tazeledi. Ons altınsa 4525 dolarla tüm zamanların en yüksek değerine ulaştı. Piyasaların açılmasıyla birlikte gram altın 6170 TL, ons altınsa 4479 dolar seviyelerinden işlem görüyor. Finans analisti İslam Memiş, CNN Türk ekranlarında piyasayı yorumladı.
2 ay önceki sert düşüşleri hatırlatan Memiş, o dönem panik yapmayanların kazandığını belirtti. 2026 yılı için beklentilerini koruyan uzman isim yılın ilk yarısına işaret etti. Memiş, ons altında 4800 dolar, gram altında ise 8000 TL seviyelerini bekliyoruz. Eğer savaş riski gibi öngörülemeyen küresel krizler çıkarsa gram altında 5 haneli rakamları görmek sürpriz olmaz değerlendirmesi yaptı. Ancak İslam Memiş'in analizinde kritik bir uyarı da vardı. Yükseliş beklentisinin sadece yılın ilk yarısı için geçerli olduğunu vurguladı. Yılın ikinci yarısında tablonun değişebileceğini belirten Memiş, paylaştığım bu öngörü yılın ilk 6 ayını kapsıyor. Bugünkü ekonomik koşullar yükselişi destekliyor. Ancak ikinci yarı için farklı dinamikler devreye girebilir. Ons altında 4800-4880 dolar bandının önemine dikkat çekti. Gram altında ise 8000 TL seviyesinin ilk hedef olduğunu dile getirdi. Jeopolitik riskler ve belirsizliklerin fiyatları yukarı yönlü desteklediğini ifade etti. Yatırımcı ilgisinin yeniden altına yöneldiğini belirtti. Memiş, yılın ilk yarısında yükseliş potansiyelinin korunduğunu söyledi. Dalgalanmaların olabileceğini ancak genel görünümün yukarı yönlü kaldığını ifade etti. Altının güvenli liman özelliğinin öne çıktığını dile getirdi. Portföy çeşitlendirmesinde altının öneminin arttığını belirtti. Uzman isim 2026'nın ikinci yarısı için daha temkinli konuştu. Bu dönemde altın fiyatlarında yatay ya da sınırlı geri çekilmelerin görülebileceğini söyledi. Yılın ilk yarısıyla ikinci yarısı arasında belirgin fark olabileceğini ifade etti. Yatırımcıların stratejilerini buna göre planlaması gerektiğini belirtti. Memiş, ev, araç ve düğün gibi planları olanlara takvim uyarısı yaptı. İlk yarıda fiyatların güçlü seyredebileceğini, ikinci yarıda getirilerin sınırlanabileceğini söyledi. Para politikalarındaki değişimlerin ve kredi koşullarının altın fiyatlarını etkilemeye devam edeceğini vurguladı. 2025 yılı altın için adeta rekorlar yılı oldu. Yılın son günlerinde gram altın 6189 TL, çeyrek altın 10.033 TL ve Cumhuriyet altını 40.121 TL'ye yükseldi. Altın fiyatları yıl genelinde %67,5 oranında artış gösterdi. Finans analisti İslam Memiş, CNN Türk yayınında altının yükselişine dair açıklamalarda bulundu. Memiş, altın 1979 yılından bu yana görmediği zirveyi gördü. Bu yükseliş yılın en sert yükseliş olarak kayıtlara geçti. Tarih boyunca savaş, kriz ve yüksek enflasyon dönemlerinde altın ön plana çıkmıştır. Memiş ayrıca altın yükseliyorsa bu genellikle dünyada bir şeylerin yolunda gitmediğini gösterir. 1979 yılından itibaren bu kadar sert yükseliş yaşandığını hatırlıyoruz. Altın puslu havaları sever. Kriz ve savaş dönemlerinde yatırımcılar güvenli liman olarak altına yönelir. Uzmanlar altındaki bu yükselişin hem yatırımcılar hem de ekonomik göstergeler açısından önemli olduğuna dikkat çekiyor. Altının güvenli liman özelliği küresel belirsizliklerin devam ettiği dönemde yatırımcıların ilgisini artırıyor. Finans piyasalarının yakından takip ettiği isimlerden İslam Memiş, altın ve gümüş piyasalarındaki hareketlilikle ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Memiş, özellikle gümüş fiyatlarında ciddi riskler olduğunu belirterek kısa vadeli yatırımcıları manipülasyon uyarısıyla uyardı. Peki altın ve gümüş fiyatları düşecek mi? Yatırımcı ne yapmalı? İşte detaylar. Son dönemde altın fiyatlarındaki dalgalanmalar yatırımcıları altın şimdi alınır mı sorusunu sormaya yönlendirdi. İslam Memiş, piyasada yaşanan hareketliliği manipülasyon fiyatlaması olarak nitelendirdi. Memiş, özellikle altın ve gümüş piyasasında yapay dalgalanmalar yaratıldığını ve yatırımcıların bu süreçte temkinli olması gerektiğini vurguladı. Aralık ayı itibarıyla gümüş piyasasında yeni başlayan süreç özellikle ilk kez alım yapan bireysel yatırımcılar için risk oluşturuyor. Memiş, gümüşün dışarıdan yönlendirildiğini belirterek bugünlerde çok can yakacak. Özellikle kısa vadeli alım yapacak olanlar dikkat etmeli. Yatırımcıların odağında rekor seviyeler var. Gram altın daha önce 6235 TL'yi, ons altınsa 4525 doları görerek tarihi zirvelere ulaşmıştı.
25 Aralık sabahı itibarıyla gram altın 6170 TL, ons altınsa 4479 dolar seviyelerinde seyrediyor. Piyasalar yeni yıla güçlü bir başlangıç yapmaya hazırlanıyor. CNN Türk canlı yayınında konuşan İslam Memiş piyasa analizini yaptı. 2 ay önce yaşanan sert düşüşlerde panik yapmayanların kazandığını belirtti. 2026 hedeflerinin geçerli olduğunu söyledi. Memiş'in öngörüsüne göre ons altında 4800 dolar bandı hedefleniyor. Gram altın tarafındaysa 8000 lira seviyesi masada. Savaş riski gibi beklenmedik küresel gelişmelerin yaşanması durumunda rakamların çok daha yukarı çıkabileceği belirtildi. Memiş, 5 haneli rakamlar sürpriz olmaz ifadesini kullandı. Ancak uzman isimden önemli bir uyarı geldi. Paylaşılan bu yükseliş beklentisi yılın ilk yarısını kapsıyor. Memiş, yılın ikinci yarısında tablonun değişebileceğini işaret etti. Mevcut ekonomik koşulların şimdilik yükselişi desteklediğini ancak yatırımcıların takvime göre hareket etmesi gerektiğini vurguladı. Ons altında 4800-4880 dolar bandının önemine dikkat çekti. Gram altında ise 8000 TL seviyesinin ilk hedef olduğunu dile getirdi. Jeopolitik riskler ve belirsizliklerin fiyatları yukarı yönlü desteklediğini ifade etti. Yatırımcı ilgisinin yeniden altına yöneldiğini belirtti. Memiş, yılın ilk yarısında yükseliş potansiyelinin korunduğunu söyledi. Dalgalanmaların olabileceğini ancak genel görünümün yukarı yönlü kaldığını ifade etti. Altının güvenli liman özelliğinin öne çıktığını dile getirdi. Portföy çeşitlendirmesinde altının öneminin arttığını belirtti. Uzman isim 2026'nın ikinci yarısı için daha temkinli konuştu. Bu dönemde altın fiyatlarında yatay ya da sınırlı geri çekilmelerin görülebileceğini söyledi. Yılın ilk yarısı ile ikinci yarısı arasında belirgin fark olabileceğini ifade etti. Yatırımcıların stratejilerini buna göre planlaması gerektiğini belirtti. Memiş, ev, araç ve düğün gibi planları olanlara takvim uyarısı yaptı. İlk yarıda fiyatların güçlü seyredebileceğini, ikinci yarıda getirilerin sınırlanabileceğini söyledi. Para politikalarındaki değişimlerin ve kredi koşullarının altın fiyatlarını etkilemeye devam edeceğini vurguladı. 2025 yılı altın için adeta rekorlar yılı oldu. Yılın son günlerinde gram altın 6189 TL, çeyrek altın 10.000.